Türkiye'den gelenler aynı şekilde ülkeden çıkmadan test yaptırmak zorundalar. Negatif sonucu olmayanlar uçağa bindirilmiyor. Ayrıca Türkiye'deki Alman konsoloslukları turist vizesi için randevu da vermiyorlar. Vizesi olan da gelemiyor zaten. Sadece istisnai durumlarda. Örneğin bir iş toplantısı var. İş insanının gelebilir. Birinci derece yakınlarıyla ilgili doğum, düğün, vefat gibi böyle çok önemli olaylar varsa ve bazı aile ziyaretleri için izin verilebilir. Yeşil pasaportlular da aynı şekilde bir gerekçe ihtiyaç duyuyorlar. Peki vizesi olanlar veya yeşil pasaportu olanlar gelip gelemeyeceklerini nereden öğrenecekler? Bu konuda Almanya'da giriş yapacağınız bölgenin sınır polisine e-posta yazmanız gerekiyor. Sizi alıp almayacaklarını söylerler. Aynı şekilde büyükelçiliklerden ve konsolosluklardan da bu konularda bilgi almanız gerekiyor harekete geçmeden önce. Vizeler ne zaman verilir? Türkiye'nin riskli bölge olmaktan çıkması lazım ya da Avrupa Birliği'nin bu konuda bir tavsiye kararı alması lazım. Bu durumlarda Almanya'da vizeleri yeniden gözden geçirecektir. Evet.